Haydi gel ÖSYM tarzında soruların ikinci testiyle devam edelim. İlk soruda diyor ki A ve B birer tam sayı olmak üzere sayılarından birinin tek sayı, diğer ikisinin de çift sayı olduğu bilinmekteymiş. Hangisi bir tek sayıdır diyor. Şimdi bak şöyle bir durum var. A artı 3B ve 3A artı B ifadelerinde A ve B'nin katsayıları tek sayı değil mi? Evet. Bak buradan yola çıkabiliriz. Şimdi eğer biz buradaki ifademiz hani çift sayı olursa buradaki de çift olur. Bu durumda bizi şey yapması. Çünkü soruda bize demiş ki ikisini de çift sayı demiş. Bunun tek sayı olduğu ihtimali değerlendirelim. Burası tek sayıysa 2A çift olacak. Çiftle neyi toplarsam tek yapar? Teki. 3B tek. Dolayısıyla B de tek. Şimdi A'ya B. B tekti, tamam. Şimdi biz burayı tek olarak kabul ettik ya. Bu çift bu çift olursa ne olacak bak. Burası çiftse B'yi tek olarak bulduk. 3A. 3A ile tek sayı, teki toplamışız. Çift elde etmişiz. Bu nasıl mümkün olabilir? 3A'nın tek olmasıyla. O zaman 3A tek, A da tektir. A'yı da tek olarak bulduk. Şimdi gel bakalım şıklara bakarsak. Hangisi tek sayıdır diyor. Bak tekle tekin çarpımı tek yapacaktır. A ve B'nin çarpımı da tek yapacaktır. Cevabımız B olacak. Gelelim buna. X, Y, Z birer tam sayıdır. Bunu vermiş. Bu öncüllerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi gel paydada gizli bir 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsak x artı 3y eşittir 2z oldu. Bak burası çift sayı. Tamam. Şimdi çift sayı oluşturabilmem için ne yapacağım? Teke teke toplayacağım. Veya çifte çifte toplayacağım. Tamam. Şimdi gel şuna bir bakalım. X tek sayı ise Y tek sayıdır. X tekse Y tektir. Doğru. Y çift sayı ise Z tek sayıdır. Şimdi bak Y çift ya. Şimdi 2Z çift. Biz 2Z'nin çiftliğini biliyoruz ama Z tek olsa da çift olsa da 2Z daima çift olacak. Biz bunun için kesinlikle bir yorum yapamayız. Z çift sayı ise X tek sayıdır. Şimdi Z çiftse 2Z çifttir. X çift de olabilir, tek de olabilir. Hani biz bunu bilemiyoruz. Durumdan duruma değişiyor. Çünkü 2Z'nin çiftliğini biz biliyoruz. Tamam mı? Bu da kesinlikle değildir. Cevabımız yalnız 1 olacaktır. ABC tam sayıları için ifadelerinin iki tanesi tek sayı, bir tanesi çift sayıdır. ABC sayılarından hangileri her zaman tek sayıdır diyor. Şimdi bak iki tanesi tek sayı diyor ya. Şöyle biraz kaydırayım şurayı. A, B, C olarak bunları belirttik. Gene ihtimaller üstünden gidersek. Biz A'yı çift sayı dersek burası çift olacak, burası çift olacak. Ama bize ne demiş? Bir tanesi çift sayı. A'nın o zaman çift olma ihtimali olamaz. A tek olur. A tek olursa Şimdi A tek olursa bunlardan iki tanesi tek sayı olacaktı. Bir tanesi çift sayı olacaktı. Bak şöyle düşünürsek A tek B için ihtimalle değerlendirirsek B de tek olursa A çarpı B tek olur. Tekle tekin toplamından burası çift gelir. O zaman tek çift buranın da tek olması lazım. A'mız tekse C'mizin de tek olması gerekiyor. Koşullarının sağlanması için. Tamam. Bunu yazdık. Şimdi gel B'nin çift olma ihtimaline bakarsak. O zaman B çift olursa A çarpı B çift olur. Tamam. O zaman tekle çifti toplarsak burası tek yapacak. Şimdi bize ne lazım? A çarpı C'nin tek sayı olması lazım. A tek de C'miz de tek olacak. Tamam. Şuranın da tekliğini yazayım. A ve C sayılarından hangileri her zaman tek sayıdır? Bak gördüğün gibi her iki durumda A da C de tek sayı olacak. Cevabımız E seçeneği. Gel buna bakalım. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A artı B ifadesi çift sayıymış. C artı AB ifadesi de tek sayıymış. Buna göre hangileri her zaman çift sayıdır diyor. Şimdi bak şöyle diyemez miyiz? A, B, C'yi bir yazayım ben. A tek olursa tekle neyi toplarsak çift yapar? Teki. Tamam. Şimdi buraya bakarsak tekle teki çarptık, tek geldi. Bu ifadenin tek sayı olabilmesi için C'nin çift olması gerekiyor. Tamam, bunu da yazdık. Eğer A'mız çift olursa, A çift olursa A artı B'nin çift olması için B'nin de çift olması gerekiyor. Tamam. Şimdi o zaman A, B çarpımımız çift olmaz mı? Olur. Bu çift olursa çiftle neyi toplarsam tek yapar. Teki. O zaman C'miz de tek olacak. Tamam. Gel şimdi durumlarımızı değerlendirirsek. Bak birinci öncülde A artı B artı C. A ile B'yi topladık. Her türlü A artı B toplamımız çift yaptı. Tamam. Şimdi burası çift. Çiftle çifti toplarsam çift yapar. Çiftle tek toplarsam tek yapar. Bu her zaman çift olmalı. Tamam. A, B, C çarpımına diyor. Bir bakarsak bak şimdi birinci durumda C'miz çift. İkinci durumda A ile B'miz çift. Hani en az bir tane olması çarpımın çift olması için yeterli. Bu her zaman çift olacak. Tamam. A artı B çarpı C. Şimdi bak birinci durumda B çarpı C'miz çift. İkinci durumda da B çarpı C'miz çift. Tamam, burası çift. Birinci durumda A'mız tek, tekle çiftin toplamından burası tek geldi. Tamam. İkinci durumda çiftle çiftin toplamından çift gelecek. Bak iki durum oldu. İki durumda da farklı farklı sonuçlar geldi. Bu da cevabımız olmayacak. O zaman yalnız 2 diyeceğiz. A, B, C, D pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B çarpı A çarpı B artı C ifadesi tek sayıya eşitmiş. Bu tek sayıya eşitmiş.
A artı B çarpı A çarpı B artı D ifadesi de çift sayıya eşitmiş. Tamam. Şimdi bak. Şuradan ilerlersek bu tek sayı eşitse burası tektir. Bu toplamda teke eşittir. Şöyle A, B, C, D yazayım. A, B, C, D. A'mız tek. Tamam. Şimdi burası çift sayı eşitse burası tekse B artı D toplamımız çift olmalı. Tamam. B artı C'miz tekse biraz karışık oldu ama B artı C toplamın tek olması için gel biz B'ye tek verirsek bu toplamın tek olabilmesi için C'nin çift olması gerekiyor. Gel aşağıdaki duruma bakarsak B'ye biz tek demiştik. Tekle neyi toplarsak çift yapar? Teki. Tamam. Şimdi gel B'nin çift olduğu ihtimali incelersek B çift olursa buradan B artı C'de hani B'miz çift olursa çiftle neyi toplarsam tek yapar? Teki. Tamam. Gel şimdi buradaki ifademize, buradaki sayımıza. Şimdi B artı D'miz çift olması için B'yi çift bulduk. Buranın çift olması için D'nin de çift olması gerekiyor. Tamam. Bu ihtimalleri yazdık. Gel şuraya da tek sayı olduğunu belirtelim. Hangileri her zaman tek sayıya eşittir? Şimdi A artı B birinci durumda çift sayı yaptı. İkinci durumda tek sayı yaptı. Tamam. Her zaman tek sayı yapmıyordu. Bunu gördük. Gel şimdi ikinci duruma bakarsak A artı C. Şimdi birinci durumda A artı C'miz ne olacak? Tek ile çiftin toplamından tek gelecek. Tek ile tekin toplamından çift gelecek. Her zaman tek sayı vermedi. Bu da gitti. C artı D. Birinci durumda çiftle teki toplarsam tek, tek ile çifti toplarsam tek yapacak. Yani her iki koşulda da tek sayı verdik. Yalnız 3 olacak. Tamam. Altıncı soruya bakarsak. Buna göre aşağıdakilerden hangileri çift sayıdır diyor. Arda ve Bora bayramda birlikte topladıkları C tane şekeri önce Arda'ya bir tane, sonra Bora'ya bir tane, sonra tekrar Arda'ya bir tane biçiminde sırasıyla giden bir sistemle paylaştıklarında en son şekeri Arda alıyormuş. Tamam. Paylaşmaya başlamadan önce bu C tane şekerden Arda A tane, Bora B taneyi yiyip aynı sistemle paylaşsalardı en son şekeri Bora alacakmış. Tamam. Bak şimdi Arda yazdık, Bora yazdık. Şimdi bir Arda, bir Bora, bir Arda, bir Bora, bunlar böyle devam etti. En son şekeri Arda aldı. Şimdi n tane böyle eşlensinler şuraya kadar. N tane şekeri Bora yemiş olsun. Bir tane fazlasını da Arda yemiş olsun. Tamam. Yani toplamda 2n artı bir tane şekerimiz yok mu? Var. Tamam. Bu da neye eşitmiş? C tane şekerimiz vardı. Şeker sayımıza eşitti. Tamam. İkinci durumda ne diyor? Paylaşmaya başlamadan önce. Tamam mı? C tane şekerden Arda A tane, Bora B tane yerse C'den A eksi B dersek, A ve B'yi çıkarırsak aynı sistemle paylaşsalardı son şekeri Bora alacaktı. Yani bak bu toplamımız C sayımız başlangıçtaki şeker sayımız ne? Tek sayı değil mi? Bak burası çift, çiftle teki toplarsak tek. Bu tek sayı. Tamam.
Bir dakika. Burası tek sayı. Şimdi tek sayıdan bir çıkarsa ne olur? Çift sayı. Yani tekten tek çıktı. Çift oldu. Tamam. Dolayısıyla çift sayıda şekerimiz olacak. Burası çifte eşitmiş. Tamam. Burası tek. Tekten. Bak. Tekten şöyle yazayım. C'den eksi parantezinde A artı B'yi çıkarırsak biz bu çift bir şeye eşitmiş. Şimdi biz C'yi tek olarak bulmadık mı? Tekten neyi çıkarırsam çift yapar? Teki. A artı B toplamımız da teke eşitmiş. Tamam. Şimdi A artı B toplamımız teke eşit. Tekle teki toplarsak burası çift yapar. Tamam. Birinci öncül doğru. Şimdi bak şöyle bir durum var. A artı B toplamımız teke eşitse ya A'mız ya B'miz teke çift olarak bu duruma değişecek. Biri tek biri çift olacaklar. Tamam. Yani biri tek biri çift olursa her türlü bu A ve B'den biri çift olacağından AB çarpımı çift gelecek. Bu çarpımda AB çiftse C de ne olursa olsun tek olsa C burada tek, çiftle tekin çarpımından çift gelecek. Bu da doğru. Tamam. A çarpı B'yi biz çift olarak bulduk. Çiftle teki toplarsak tek geldi. Bu da cevap olmayacak. Yani 1 ve 2 olacak cevabımız. Haydi gel 7. soruya bakalım. Emine Hanım bir miktar cevizini Ali'den başlayarak 4 çocuğuna şekilde gösterilen döngü ile birer birer paylaştırıyormuş. Bu paylaştırma ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şimdi bak 1, 2, 3, 4 kişi yok mu? 4 N'de 1 geri başa gelecek ya. Tamam, biz onu böyle yazdık. 4 N'yi yazdık. Hepsini buna göre artıracağız. 4 N'de 1 başa sardığı için periyot olarak 4 N'yi aldık. Tamam. Birinci koşulda birinci ifadede diyor ki x tane ceviz paylaştırıldığında 4 çocuğu da eşit sayıda ceviz alıyor. Tamam. Eşit sayıda ceviz alıyorsa x eşit 4N olarak bunu yazabiliriz. Y'de ne diyor? Y tane ceviz paylaştırıldığında en az cevizi Deniz alıyor. Şimdi 4N artı en az cevizi Deniz alıyorsa Ali'den başı da 1, 2, 3. 4N artı 3 olursa hepsinden az cevizi Deniz alacaktır. Z'ye bakarsak ne olacaktır? Şimdi ceviz paylaştırıldığında en çok cevizi Ali alıyorsa o zaman 4N'ye kadar hepsini dağıttım. Ali'nin hepsinden fazla alması için artı 1 dersem Ali bir tık fazla alacaktır diğerlerinden. Tamam. Hangisi tek sayıdır? Şimdi bak 4 neleri görme. Bak bunlar çift ya. Tamam. X'imiz buradan çift geldi. Buradan Y'miz tek geldi. X çift. Y tek. Z de buradan artı 1'den tek olarak geldi. Yani kısa olarak böyle düşünebilirsin bu sorularda. Hangisi tek sayıdır diyor. Şimdi şöyle düşünebiliriz bunlarda. Mesela hemen bir tane yakalamaya çalışıyorum.
Bak şuraya bakarsak biraz kaydırsam. Y, Z çarpımı tek sayı değil mi? Evet. X de çiftti. Çiftle teki toplarsak tek yapacaktır. Tek sayı oldu bu. Ama diğerleri çift olacak. Tamam mı? Gel bir sonraki soruya bakalım. Bir sinema salonundaki film gösterimi sırasında salonda A kişi varken koltukların yarısı dolmuştur. Tamam. O zaman salonun tamamı 2A kişi diyemez miyiz? Diyebiliriz. Tamam. Gel devam edelim. Film arasında bu salondan B kişi ayrılmış ve salona her birinde C kişi bulunan B tane grup gelmiştir. Film arasında bu salondan B kişi ayrılmışsa biz salonun tamamını 2A demiştik. Şimdi salonda A kişi vardı. B kişi ayrıldı ve salona her birinde C kişi olan B tane grup geldi. A eksi bir dakika. A eksi şimdi A eksi B kadar kişi kaldı burada. Artı B çarpı C tane de kişi geldi. Tamam. Son durumda sinema salonundaki koltuklarda boş yer kalmadığına göre A, B, C'nin tek veya çift olma durumu hangisi gibi olamaz diyor. Toplamda 2A tane koltuk var diye bunu buna eşitledim. Tamam. Şöyle düşünürsek A'yı karşıya gönderdik. A kaldı burada. A eşittir. Burayı da B parantezine alırsak C eksi 1 olarak burayı yazabiliriz. Tamam. Şimdi eğer biz A'ya tek sayı dersek tek sayı olması için B'nin de tek, bu C eksi 1'in de tek olması gerekiyor. C eksi 1'in tek olması için C'nin çift olması gerekiyor. C çift olursa ne olur? Tek tek çift oldu. Tek tek çift olduğunu silelim. Tek tek çift. Bu durumu sildik. Tamam. Eğer şöyle bir durum var. Biz A'ya çift dersek bu durum ne olacak? Teke çift olacak veya çifte tek olacak. Gel birini denersek. B'miz tek olursa C eksi 1'in çift olabilmesi için C'nin tek olması lazım. Yani çift tek tek olacak. Çift tek tek. Bunu da sildik. Tamam. Gel bir de şuna bakalım. Ne yaptık? Çifte tek kaldı. B çift olursa C eksi 1'in tek olması için C'nin çift olması lazım. B, C çift olacak. A'mız da çift olacak. Tamam. Gel şimdi şu B ve D'deki ihtimallere bir bakalım. Eğer A'mız çift olursa, A çift olursa çift eşittir. B'miz çift olursa çift çarpı C tek olursa tekten tek çıktı. Çift oldu. Bak bu durum sağlanır. Demek ki cevabımız Denizli. Ama gel bunu sağlamadığını da bir gösterelim. A'mız tek olursa tek eşittir. B'miz tekti. Onu da yazalım. Tek çarpı C eksi 1. C tekti. Tekten tek çıktı. Çift oldu. Tek çarpı çift. Burası ne oldu? Çift oldu. Tek çifte eşit mi? Değil. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Haydi gel bir sonraki soruya bakalım.
Satış fiyatı 3A TL olan bir telefonun ATL'sini peşin ödeyen Bülent geri kalan borcu taksitle ödemiştir. Fiyatı 3A'ydı. ATL'sini peşin ödedi. 2A geriye kaldı. Tamam mı? Bunu da taksitle ödemiş. Her biri B TL olan bu taksitlerden C tane ödediğinde eşittir diyoruz. Her biri B TL olan taksitlerden C tane ödediğinde geriye B TL borcu kalıyormuş. Artı B olarak bunu belirttik. Tamam. A, B, C birer pozitif tam sayı olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bak burası çift. Tamam. Burayı da B parantezine alıp yazarsak eşittir. B parantezine C artı 1 olarak bunu belirtebiliriz. Burası çiftse B çift olursa çiftle neye çarparsam çarpayım çift gelecektir. Yani şöyle düşünemez miyiz? Gel şıklardan mı gidelim? A tek sayı ise B çift sayıdır. A tekse burası çift sayı gelecek her türlü. Tamam. B çift sayıdır. B çift olabilir. Tamam. Ama bak şöyle bir durum var. Şimdi C'miz tek sayı olursa bu çarpım çift geleceğinden B tek sayı da olabilir. Bu gitti. Kesinlikle olmaz. B tek sayı ise C tek sayıdır. Şimdi B tek sayı ise bu çarpımın çift olabilmesi için C'nin tek olması lazım. Niye? Tek tekin toplamından burası çift gelsin diye. Bu doğru. Cevabımız B seçeneği. Gel bir sonraki soruya bakalım. Bir arabada bulunan koltuk ısıtma düğmesindeki lambalar ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tüm lamba sönükken, yani tüm lambalar sönükken düğmeye basıldığında birinci lamba yanıyormuş ve şu şekilde oluyormuş. Şekil 1'deki gibi birinci lamba yanarken düğmeye basıldığında ikinci lamba, yani şekil 2'deki gibi. 1 ve ikinci lamba yanarken düğmeye basıldığında üçüncü lamba, yani şekil 3'teki gibi oluyormuş. Tüm lambalar yanarken düğmeye basıldığında ise tüm lambalar sönmekteymiş, yani şekil 4'teki gibi oluyor. Başlangıçta tüm lambalar sönükken bu düğmeye bak buraya geçmeden önce şimdi 4 kere basmada bir sıfırlanıyor ya. Ana kuralımız 4 ne olsun, hani 4 neyi esası alalım. Tamam mı? Periyodumuz 4 ne? Şimdi burada hani bir kere bastığında ne olacak? 4 n artı 1 olmayacak mı? Olacak. Şöyle yazalım. Sonra iki kere bastığında hani bir kere daha basıyor. 4 n artı 2 olmaz mı? Olur. Bir kere daha basarsa ne olacak? 4 n artı 3 olmaz mı? Olur. Burası. Eğer bir kere daha basarsa 4n artı 4 olacaktır. Gel şimdi şu verilen paragrafa bakalım. Başlangıçta tüm lambalar sönükken bu düğmeye A kez basıldığında, şimdi A kez basıldığında başlangıçta tüm lambalar sönükken bu düğmeye A kez basıldığında ne oluyor? 3 lambanın da yandığı görülüyormuş. Yani şekil 3'teki durum oluyor mu? Oluyormuş. Yani bu da nasıl olacak? A eşittir 4n artı 3 olacaktır. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Sonra düğmeye B kez daha basıldığında ne olacak? Bunu A artı B olarak yazabiliriz.
Eşittir. Bir lambanın yandığı görülmüştür. Bir lambanın yandığı 4N artı 1 temsili. Tamam. Artı 1. Onu da böyle yazdım. Daha sonra düğmeye C kez daha basıldığında, yani A artı B artı C olduğunda tüm lambaların söndüğü görülmüştür. Tüm lambaların söndüğü de 4N artı 4. 4N artı 4. Tamam. Çift sayı olanı bize soruyor. Bak şimdi. Burada A'daki durumumuz ne? Bu 4N'ler çift olacak ya. Dur çiftleri görme. Bu artılı olarak yazdığım sayılara bak. A'mız tekse şimdi 3 olduğu için bu artılı ifademiz 3 olduğu için A'mız tek sayıdır diyebiliriz rahatlıkla. Tamam. Burası tek sayı eşitse o zaman A artı B teke eşitse A'mız tekse B'miz çift olmalı. Tamam. B çiftse bak A tek, B çiftse burası da çift olacaktı değil mi? Evet. Şimdi o zaman tek çift, tekle çiftin toplamından tek geldi. Tekle teki toplarsak da çift gelecektir. Tamam. Hangileri çift sayıdır diyor. Hangisi çift sayıdır diyor. Gel şimdi bir C seçeneğine bir bakalım. B ile C'yi çarparsak burası çift gelecek. Çiftle teki toplarsak burası tek geldi, bu gitti. Gel D seçeneğine bakarsak. A artı C. A ile C'yi toplarsak burası çift geldi. Tamam. B de zaten çiftti. Çiftle çiftin çarpımından burayı çift olarak bulduk. Tamam. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.